Hacettepe ailesinin gençleri, sevgili öğrencilerimiz, hepinize bu zorlu süreçte başarılar ve kolaylıklar diliyorum. Süregen bu pandemi aşamasında hepimizin kaygıları olduğu kesin ama bunlar için çok basit, uygulanabilen ve koruyucu önlemlerimiz var. Biz üniversitemizde eğitim alanlarında sizleri korumak için elimizden gelen uygulamaları ve pratiği yapmaya çalışıyoruz. Sizlerden beklentimiz de bireysel önlemlere, kendi yaşam alanlarınızda ve sosyal ilişkilerinize dikkat etmeniz. Bunlar ne? Öncelikle aşılama. Eğer hala kovid on dokuz için aşınız yoksa iki doz aşınızı tamamlamış olmanızı diliyoruz. Bildiğiniz gibi aşı iki dozdan iki hafta sonradan itibaren koruyuculuk sağlıyor. Onun için lütfen derslerinizi de göz önüne alarak bunu bir an önce tamamlayın. İkinci uygulama maske. Bildiğiniz gibi aşılar arasında ufak farklar olsa da aşı sizin enfeksiyondan korunmanızı ya da enfeksiyonu çevrenize karşı vermemenizi yüzde yüz önleyemiyor. Aynı şey sizin de sevdiklerinizden aşılı da olsalar enfekte olabilme durumunuz. Evet, aşılı olmamız bizi ölümden ve hastaneye yatışından koruyor. Yine de bu riski almaya inanın değmez. Son uygulama belki özellikle bu dönemde havalandırma. Mutlaka camlarınızın açık olmasını düzenli olarak, aralıklı olarak havalı ortam, havalandırılmış ortamlarda olmaya dikkat edin ve buluşmalarınızı, çalışmalarınızı olabildiğince açık alanlarda yapın diliyoruz. Önemini vurgulamak istediğim bir şey, bu hastalık da ajanda, mikrop da çok yeni. Onun için bizler de, bilim insanları da bunu zaman içerisinde öğreniyorlar ve her öğrenmeyle yeni bir aşı, yeni bir ilaç uygulaması, yeni bir koruyucu yöntem çıkabilir. Sizlere en önemli önerim, lütfen üniversitenin temeli olan bilimsel bakış, etik ve toplumu rehberlik etme becerilerini pandemiyi bir kolaylaştırıcı ortam olarak kullanarak sizler de bu bilimsel dünyanın içerisinde yer alın, araştırın, öğrenin, öğrendiklerinizi paylaşın ve bunları da topluma rehberlik etmek için kullanın diliyorum. Biz büyük bir aileyiz. Öğretim üyeleri, çalışanlarımız, diğer personelimiz, idari personelimiz ve kıdemli ve yeni gelen çok sayıda öğrencimiz var. Lütfen desteğe ihtiyacınız olduğunda, desteğe ihtiyacınız olduğunda ya da bize bir öneriniz olduğunda bunları bizlerle paylaşın. Biz buradayız, yanınızdayız. Siz de yanımızda olun. Başarılar diliyorum.